Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle G M M videosu çekeceğiz. Bir önceki videoda Granny çekmiştik. Bu da Granny multiplayer videosu. Arkadaşlar, bu oyunda efsane bug'ları göstereceğiz ve kardeşimle birlikte kapıdan veya arabadan kaçmayı deneyeceğiz.
Ama bence arabadan
Diyecekken
Hayat küçük mutluluklarda saklıdır.
kaçmayalım çünkü onun araba anahtarı siyah renkli anahtar var ya, o çok zor bulunuyor.
İlklere şahit olmanın eşsiz.
O yüzden onu yapmayalım.
aynen arkadaşlar öyle olsun. Oda ismi Oda ismini şey yapacağım. Granny. Granny yaptım oda ismini. Granny diye bir oda ismi yapamıyorum. O zaman Sırani. Sırani olsun.
Nasıl yazılıyor?
Şu, şu şekilde. Arkadaşlar ismim çok güzel. Siz ona bakmayın. Boş verin.
Bir de adını G Ö T L E K yapmış. Devamını getirmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, videoyu e, geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, hazırsanız başlayalım. Birinci günde başladık.
Ben hemen başlıyorum. Abi hemen anahtarları bulalım.
Evet, şimdi arkadaşlar size birinci bug'ı göstereceğim.
Granny bize acımaz vallahi.
Evet.
<gasps> Görmüş.
Şimdi
Abi geliyor, ne olur yardım et.
arkadaşlar birinci bug, e, bahçeye gideceğiz ve şuradan böyle vazoyu böyle atıyoruz.
Öleceğim.
Arkadaşlar bakın böyle çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar aynen böyle gidiyoruz. Ve böyle de zıplıyoruz. Bakın arkadaşlar olduğunuz gibi burayı hiç açmadan bir bug'la buradaki bug'ı böyle yaptım. Şimdi buradan çıktığımızda oyun bitecek. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir bug var.
Bir de kanalizasyondan çıktı farkındaysan. Ha bu sefer bak hile yapmak yok oyunda, böyle kaçmak yok. Direkt adam akıllı olacak, tamam mı? Bak yok, tamam mı?
Arkadaşlar bu sefer
Ok. Bak yok.
tamam.
Bakla güzel olmuyor oyun. Direkt bitiyor. Anlamı al kalmıyor.
Hayır, oyunu bitirmeden bug'lar da var.
Hayır onu da yapmayalım işte. Daha mı güzel.
Anne.
Arkadaşlar böyle bir reklam geldi P U B G'nin. Arkadaşlar böyle reklam mı olur diyeceğiniz bir reklam geldi. Yani en kötü P U B G reklamı diyebilirim. P U B G severim ama böyle sevmezdim. Oda ismi de arkadaşlar şey, oda ismini ne yapsam? Mahmut yapacağım.
<laughs>
Oda ismi Mahmut.
Sadece Mahmut.
Evet, sadece Mahmut.
Mahmut. Benim adım Mahmut. Google'a go take me a tamia. Google'a go take.
Evet. Hazırsanız başlayalım. Birinci günle.
Abi.
Bakayım araba anahtarı çıkacak mı? Çıkmadı. Arkadaşlar ne oldu? Bana bir şeyler oldu. Bana bir şeyler oldu.
Seni kurtarmaya gelmiyorum adamım.
Neden adamı?
Çünkü canım canım.
Bakayım araba, araba anahtarı yine yok. Kitap, kitap lazım. Kitap, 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 kitap.
Ben çorap kadınıyım dermişim. Gel, gel.
Bize, bize kitap lazım.
Oo, çok kötü bir yerdeyim ben şu an. Beni Granny görse ne yapar biliyor musun? Mahmutlar beni. Granny nerede biliyor musun? Çıkıyorum lan. Korkmuyorum Granny'den. Abi neredesin acaba?
Ben şu an şöyle aşağı kattayım.
Ben gördüm.
Kitap arıyorum.
Ya oradan nasıl ya vuruyorsun? Yeter ya, oradan nasıl vuruyorsun ya? Uzaktan vuruyor kadın. Haksızlık ya, hile.
Evet arkadaşlar şuradan araba şunu aldım.
Yemin ediyorum hile ya. Hı?
Böyle arabadan kaçacağız.
Granny yanına geliyor burada.
Ben de öldüm.
<laughs> Ben
Arkadaşlar vazo bug'ı böyleydi. Vazo bug'ını az önce denemiştik. Atalım şöyle. Şöyle şuraya da gidelim. Granny. O beni yukarıdan öldürdü. Nasıl bir öldürme şekli olduysa.
Beni izle.
Arkadaşlar size bir tane daha bug göstereceğim. Son bir tane daha bug göstereceğim. O bug da böyle bir şey. Kardeşim şu an bahçede. Bakalım hemen. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşim burada gözükmüyor. Heh, şimdi gördüm. Vazo bug'ını mı yapıyor? Sen neredesin ya, ben göremiyorum.
Göremezsin ki buradan, ben şeydeyim.
Neredesin?
Arabanın oradayım.
Arabanın orada mısın? Bakayım.
Şu an şuraya gidiyorum.
Gelsene, bahçede. Bahçenin oraya. Heh. Burada mısın?
Renner bana şey yap.
Granny mi? Ha, Granny şeyde ya. Bakayım bir. Granny şu an ta üst katta. O bizi bulamaz.
Tamam, ben de gideyim kitabı almaya.
Madem bizimle uğraşmayacaksan bizi neden bu eve getirdin Granny?
Geliyor mu bu tarafa doğru? Gel enayi kadın.
Şu an alt kata geliyor. Ve mutfağa gir girmedi. Ama dur, Granny tam dibindeydi. Şu an mutfağa doğru gitti ve seni kovalamaya çalışıyor. Bence oradan öldürür seni.
Öldürüyor zaten, ben de o yüzden kaçıyorum.
Öldürsün işte seni. Granny şu an üst kata geliyor. Evet, Granny üst katta. Tam burada.
Çok kötü bir yere gitti. Çok kötü bir yere gidiyor. Dangus. Abi şu an nerede o salak kadın? Nerede şu an? Nerede?
Şey bakayım.
Burada. Gördüm gördüm, şurada duruyor. Orada gidiyor.
Arkadaşlar Granny nerede ya?
Ben gördüm Granny'yi, şimdi gidiyor enayi.
Hadi sen de öl de ben de geleyim. Seni...
Tamam, şu kitabı koyayım, geleceğim zaten.
Ya hadi şimdi öl.
Şimdi ölüyorum.
Öl. Zaten Granny sesi geliyor.
Geliyor mu?
Ya öl işte.
Hadi öldür beni. Hop hop. Hop. Hehe. Boşuna zamanını kaybettirdim. Öldüm.
Tamam öf.
En azından çabuk öldüm.
Ben de dur ben de doğayım şimdi. Arkadaşlar bu video yirmi yirmi beş dakika falan olacak.
Ay boğazım ağrıyor.
Bu video biraz uzun olacak.
otuz dakika falan olabilir.
otuz dakika fazla, yirmi dakika falan, yirmi beş. Bak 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 buraya kapan koymuş. Granny buraya kapan koymuş.
Sanki biz fark etmeyeceğiz mi?
Sanki biz fark etmedik. Oraya kabak gibi kabak gibi kapağını kapanı koymuşlar.
Araba anahtarı, araba anahtarı çıktı. Araba anahtarı. Araba anahtarı çıktı.
Araba anahtarı mı? Ben de silah anahtarı sandım.
Evet, araba anahtarı elinde.
Granny. Granny. Gelme Granny. Granny üst kata geliyor.
Şimdi gelmiyor mu?
Biz en son neredeydik Azra? Bak bak şey sürünüyor. Büyük annesi burada sürünüyor. Ve bize anahtarı verecek. O, o şey örümceğin e, ana yanına gideceğiz. Orada anahtarı da alıp orada anahtarla oraya gireceğiz. Sonra işte böyle bir oraya gireceğiz ve bir şeyler arayacağız.
Ben şu an araba anahtarıyla arabayı açıyorum. Bakalım ne çıkacak. <gasps> Abi!
Nasıl?
Silah anahtarı çıktı şansıma.
Silah anahtarımı çabuk ver. Silahı ben kullanacağım, tamam mı?
Hayır. Kim demiş onu? İyi.
Hayır.
Hayır.
Vallahi elimde şey var, atarım.
Çok da umurumda.
Granny de yok. Tamam atıyorum o zaman.
Aa küserim ya.
Tamam o zaman e, silahı ben kullanacağım, tamam.
Mızıkçı. Ben sesleremezsin bu.
Bak sen elinde falan kullanamazsın. Sonra Granny öldürürse her şey biter. Silahı bana versene.
Ben çok güzel yaparım canım. Hadi.
Emin misin?
Çık!
Anam Granny.
Aa! Öldü.
Niye öyle bağırıyorsun ki?
yüz yirmi saniye. Oo, çıkın. Kız çık.
Bu sefer de Granny silah silah ben kullanayım.
Abi iki numara kanalizasyona gideceğimiz haberin olsun.
Ben çıkamıyorum. Bak ha. Şunu da at.
Anahtar sende mi? Örümcek anahtarı.
Ee, hayır. Bu arada o ha dur dur bir dakika.
Git al onu.
Oradaki büyük anne büyük annenin şeyi vardı. Heh, anahtar burada. Arkadaşlar parlaklık birazcık, ben hep böyle karanlık bir parlaklıkla şey yapıyorum da onu kullanıyorum da ondan dolayı böyle. Birazcık parlak olsun ya.
Abi daha kanalizasyonu aç ama gitmeyelim daha kanalizasyonu. Tamam mı? Aç ama girme içine.
Tamam. Ya hayır, hemen gireceğiz. Sen de gel. Açtım ben şu an. Çabuk.
Bekle girme.
Arkadaşlar bir dakika. Ara, ana şey kapıyla mı kaçmayı deniyoruz?
Evet.
Şu an bize çekiç lazım. Çekiç nerede olabilir sence?
Çekiç nerede olabilir? Şu silah şeyi var ya, ben biliyorum. Şu e, aşağıdaki sarılı yer var ya.
Hii, silah sende mi?
Evet, hayır şurada şurada.
O zaman çabuk bana ver.
Al.
Ben Granny'yi durdururum bu silahla. Granny neredesin? Bu arada Granny,
Granny yüz yirmi saniye bayıldı ya.
bu arada Granny her anda önümüze falan çıkabilir. Onun için tehlikeli biraz. Hatta biraz değil, biraz, bayağı tehlikeli bu arada.
Abi şu kanalizasyon var ya, karganın oradaki aşağı kat. Orada işte çekiç.
Ha evet evet biliyorum.
O çok önemli bir malzeme.
Sen neredesin şu an, buradan mı gittin?
Evet oradan git. Ben şu an tornavida alıyorum.
Aslında videoda neredeyse hiç çıkmadım. Birazcık gel ya. Bir öyle gözük birazcık.
Tamam. Ben sen de beni göster o zaman.
Bak Granny hala bayıldı, bayık böyle. Bayık. <gasps> Şu an Granny'nin e, şey yüz yirmi saniye geçti bile. Şu an Granny
Abi doğmuş.
nerede?
Doğmuş, yemin ederim garajın orada. Çıkıyor.
O zaman ben şu an Granny buraya çağıracağım ve Granny'yi silahla öldürdüm.
Yani ebede.
Ay öldürmedim, bayılttım. Konuşamadım ya. Heh, bu böyle dursun. Bu bug oldu. Arkadaşlar size bir tane daha son bir bug göstereceğim. Bunda da böyle bir şey. Arkadaşlar aslında bize bir çekiç gibi bir şey lazım valla. Lazım şu an bize çekiç lazım. Çekiç çok önemli şimdilik. Şu an bize çekiç lazım.
Çekiç zaten şey yerini söylüyorum ben sana, gidip ben niye yapmıyorsun?
Hani nerede?
Çekici ben sana ne dedim abi? Karganın oradaki yerin aşağı katındaki sulu yer var ya orada.
Oğlum ne anlattın? Karganın altındaki, oranın altındaki, şuranın.
Bak buraya geliyorsun. Bak buradan geliyorsun. Bak geliyor musun? Buraya geliyorsun.
Heh gördüm biliyorum.
Buraya geliyorsun.
Bir dakika şu an oradayım zaten.
Burada çeki.
Bir dakika bir dakika. Ben o bende silah şeyi var ya. Ben hemen oradaki şeyi vururum. Vururum tamam mı?
Abi et orada. Et var. Et var abi.
Yes Azra. Azra Azra buraya gel. Buraya gel.
<gasps> Buldum vallahi çekici.
Yemin et.
Buldum. Buldum çekici. Yallah.
Şu an çekiç benim için önemli bu arada.
Koş koş koş.
Azra silahın şeyi yok şimdi. Heh buradaymış.
Koş. Abi. Koş, buldum şey çekici.
Aga bug oldu. Bug oldu. Heh bug gitti.
Ben bahçeye gidiyorum, çekici buldum.
Hani nerede, bana ver çabuk. Çabuk ver.
Şu an çekiç bana göre lazım. Sana da silah veririm, tamam mı?
Hayır.
Neden?
Benim işime yaramaz.
Neden yaramaz?
Yaramaz işte.
Silah işte, Granny'yi vurursun, bana da çekiç lazım. O çekiç...
Abi. Oğlum çekiç nerede ya?
Nasıl?
Buldum kanalizasyonda. Koş kanalizasyona.
Ya hani oradaydı? Hani bulmuşsun?
Kanalizasyonda, kanalizasyonda.
Ha, neredesin? Birazcık gözük ya. Niye hiç gözükmüyorsun? Ha, kardeşim burada.
Koş kanalizasyona.
Şu an şu kafasına bir tane vurasım geldi.
Ben senin kafana bir vurursam uçarsın abi.
Arkadaşlar bak gibi bir şey oldu kardeş. Kardeşimin şu an kafasının üstündeyim.
Koca kafanı çeker misin acaba?
Şöyle yürüyek. Arkadaşlar normal Granny'de burada küçük örümcekler vardı ama şimdi yok.
Çünkü bu gerçek önemli değil. Çekici buldum, çekici buldum, çekici buldum, çekici buldum yeminle.
Yeminle çabuk gel buraya. Hadi gidiyoruz buradan.
Koş.
Nasıl gideceğiz?
Böyle gideceğiz abi.
Aha geliyor. Şuna bir tane sıkasım geldi de. Gerçi
Granny burada. Lan!
hani?
Granny garajın orada.
Hani orada mı?
Yukarı çık.
Hih. Granny sana bir sürprizim var. Çık bir. Koca götünü bir çıkar.
<laughs> Oha nasıl öldürdü beni? Öl çabuk abi.
Dur bir dakika. Neredesin Granny'cim?
Öldür. Öl. Abi öl. Ya öl ya.
Hayır çekici alacağım ondan sonra.
Hayır ben atacağım çekici. Ya ben?
Neden? Lan daha nasıl öleceğim?
Bana ne? Ya örümceğe ya. Ya örümceğe kanalizasyondaki örümceğe.
Ha örümceği mi öleyim o kanalizasyondaki?
Evet.
E ben şöyle yapabilirdim mesela.
Ya da şeyden attı, şuraya attım.
Ya yok. Ha harbi öyle daha mantıklı.
Yani daha yakın.
Daha yakın hemen de ölmek varken daha örümceğin yanına neden gideyim ki? Öldüm.
Ayağım baga girdi ayağım. Böyle böyle oldu.
Bak bug oldu.
Kaçıncı gün bu? Kaçıncı gün? Dört. Çok kötü oluyoruz abi ya.
Daha dördüncü gündeyiz. Bir sonraki günde ölürsek Granny bizi yer.
Arkadaşlar.
Yani bizi bitirir, anladın.
Evet. E son iki günümüz kaldı.
Kafamızı bile kesiyor.
Çekiç nerede? Çekiç nerede?
Çekiç mi? O zaman çabuk gel.
Çekiç nerede?
Ya zaten silah anahtarını da şey yaptım. Granny hala ayıldı mı Granny?
Ee, burada ya.
Aa Granny nasıl ayıldı hemen de?
Yedi ya, dördüncü gündeyiz yani. Yeni gün başlıyor. Granny de doğuyor.
Niye böyle? Ha?
Bu ne?
Granny ayıldıysa o ne o zaman? Yoksa Granny bizi kandırdı mı? Bu bug herhalde. Bir tane bug.
Çekiç nerede? Ha burada.
Azra şu dondurucu şeyini al da.
Sen al, ben çekiçle işim var. Koca götünü çeker misin benim?
Ne diyorsun? Neyse. Bana sadece çekiç lazım.
Bende çekiç var. Oh! <laughs>
Sen beni izle, tamam mı? Ben ölemem çünkü bir sonraki güne geçeceğiz. Onlarda da ölürsem sıkıntı bu arada.
Hayır çekici alma. Hayır çekici alma. Çekici alma. Çekici alma. Küserim.
Ah.
Çekici alma.
Aa, ölmedi.
<laughs> Ay, çok tatlı.
Ölmedi vallahi ölmedi.
Abi ya öyle değil.
Bak Azra. Bak bunda da ölürsem var ya daha kötü olur.
Ya hadi ya, bir şey olmaz. Ölmüyorum. Ya bir şey olmaz hadi.
Hadi gel Granny. Granny. Nerede bu Granny? Granny neredesin Granny? Granny burada değil. Gel sana bir sürprizim var. Tamam hadi öleyim.
Hayır. Oh be.
Ya biz bana çekiç lazımdı.
Hadi çekici alıyorum ben.
Çekiç, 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 çekiç lazım bana.
Ya ben alacağım onu abi.
Çekiç. Aa valla.
Ben alacağım.
Hayır hayır. Şuradaki şeyleri kıracağım.
Ya ben alacağım.
Kıracağım, kıracağım.
Ya ben alacağım.
Ya al ya. Ya şurada büyük bir hani üst üst kat, hayır.
Nerede çekiç?
Üst katta bir tane şey vardı ya.
Ya çekiç nerede? Ver çabuk onu.
Tamam.
Ya ben yapacağım ya.
Ya şurada halledeceğim, ondan sonra vereceğim.
Hayır. Hayır.
Al ya, al al. Tamam al, bir dakika veriyorum. Al.
Çek.
Arkadaşlar şimdi size bir, o bug'ı göstereceğim. Bir dakika.
Nereye geliyor?
Neyse biraz sonra gösteririm arkadaşlar. Şimdi anam. Kitle. Kitle beni buraya. Heh. Tamamdır. Beni aç.
Ya ben açayım dur, ben açabilirim.
Ha, açtım ben. Bak kafanın üstüne düşecek. Kafanın üstüne düşüyordu Azra.
Azra şuradaki mavi mavi vazo ne işe yarıyor? O kim? O kim de?
Granny.
Yürüyen.
Granny.
Çabuk ya çık. Öleceğim. Şu mavi vazo hiçbir işe yaramıyormuş. Granny, Granny oradaysa söyleme.
Granny mutfağa gidiyor. Bir dakika.
Dur şimdi buraya mı gelecek? Granny buraya geliyor işte.
Hayır! Şuraya çekil, şuraya çekil.
Ya Azra bir dur ya. Granny. Ha. Granny, Granny. Granny'e baksana, ortadan ikiye bölündü.
Oo, kafası kırıldı kadının.
Kafası nerede?
Bak kafası burada.
Hani?
Ana gitti. Ee,
Futbol topu gibi oynardık ya, ne güzel. Kafasıyla ne güzel oynayacak. Azra bizim çabuk buradan gitmemiz lazım.
kim demiş onu?
Azra bak buradaki kilidi açarsak kapıdan kaçıyoruz. Kapıdan kaçıyoruz. Buradaki
Mavi anahtar kanalizasyonda. Kanalizasyona koş.
silah, silah nerede?
Kanalizasyona koş.
Silah nerede?
Kanalizasyona koşsana. Mavi anahtar orada.
Tamam o zaman bana şu lazım. Çabuk Azra. O kapının kilidini açarsak buradan kaçıyoruz. Hem de bug yapmadan.
Abi kanalizasyon numarası bir numara. Gidelim sandıkı alalım şu mavi.
Çabuk o zaman koş. Bu arada emin misin o kapı anahtarı olduğuna?
Evet.
O zaman çabuk koş. Granny'nin akıl edemediği şey. Bir dakika. Tehlikeli olabilir buralar. Ben önden gideyim. Bura mı?
Sandık alacaksın.
Neredesin?
Sandık şurada.
Her an önümüze çıkabilir o örümcek. Nerede? Gel yürü. Yürüyek. Gelsene.
Ben yanındayım ki zaten.
Tamam işte gel. Sen önden git, ben bilmiyorum. Neresi?
Ama orada örümcek var. Korkuyorum. Dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git.
Bak bir anda önüme örümcek çıkarsa
Dümdüz git. Sağa dön, dümdüz git sağ.
Allah rahmet eylesin.
Sağa dön, sağ. Sağ.
Az Asansörle kaçıyorum. Geliyor. Görüşürüz.
<laughs> Bir numara.
Bir numara mı?
Hı.
Anahtar mı çıkacak buradan?
Evet. Bir numara gerizekalı.
Ya hangisi?
Bir.
Bak bir değilse hakkımı helal etmiyor. Ya da sen yap.
Ya bir numara.
Senin... Azra bu tehlikeli, ben yapmam.
Ya bir numara ya. Bir, bir.
Bismi- Bismillah de.
Gördüm ben kanka. Bismillah. Dedim ben sana. Ben yalancı değilim.
Oh kardeşim sayesinde kurtuldum ya.
Ben gördüm, ben görmüştüm ki bir numarayı yazıyan. O yüzden biliyorum.
Tamam. Bir dakika.
Yoksa ölüyordum enayi.
Azra. Azra, Azra. Geleyim mi oraya koşarak?
Ki.
Çabuk. Azra bak öyle yürüme, tehlikeli. Bak elimde şu an var.
Elimde şu an şey.
Ne?
Peki diyelim. Peki nereden kaçacağız? Azra gel gel. Azra ben senin adına kaçayım mı? Ben sen öldün ya, ben kaçayım mı?
Kaçma.
Buraya geliyor mu şu an?
Anca beraber, kanca beraber.
Buraya mı geliyor? Buraya mı geliyor şu an?
Hayır. Şu an e, mutfağa doğru gidiyor. Hatta yukarı çıkıyor. Enayi! Enayi kadın. Enayi kadın.
Enayi kadın, şimdi ben hemen kaçıyorum. Oo, nasıl ölmüş?
Aa, on saniye ama on saniye ama çabuk ol.
Nasıl?
on saniye var.
Açamıyorum. Kilit.
Gerizekalı, mavi anahtar yok. Mavi mavi.
E, mavi anahtarı nasıl yapacağız?
Bilmiyorum, bulacağız işte.
Neyse arkadaşlar, kardeşim de ölmüş. Maalesef kaçamadık. Yapacak bir şey yok. Ben de son bir şu bug'ı gösterip videoyu kapatacağım. Bakın arkadaşlar.
Bravo.
Aa, bug'ı yapamadım ya. Neyse. Arkadaşlar videom bu kadardı.
Ve şimdi bize ağzımıza burnumuza kaçıyor.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.